Gamepad benim için oldukça önemli ve ben gamepad'le oynamayı gerçekten seven bir insanım. Evet, bazı oyunlar için klavye mouse şart. Bazı oyunlarda benim kendi yeteneksizliğim, özellikle FPS türünde mesela gamepad'le oynayamıyorum. Klavye mouse'u tercih ediyorum. Ama bunun dışındaki tüm oyunlarda ben gamepad'le oynamayı tercih eden biriyim. Şimdi bildiğiniz üzere artık ülkemizin ekonomik durumu malum. Gamepad fiyatları neredeyse 1000 liraya ulaşmış durumda. Xbox ya da PlayStation kolu almaya kalktığımızda yaklaşık 1000 lira vermek durumundayız. Dolayısıyla bana çok sorulan sorulardan bir tanesi ucuz yollu böyle kaliteli bir gamepad önerir misin şeklindeydi. Bunun için ben de karşınıza tam bu tanıma uyan Gamesir T4 Pro Gamepad ile çıkmak istiyorum. Bu gamepad benim yaklaşık 3-4 aydır oynadığım ve memnun kaldığım bir gamepad. Sizlere de bunu tanıtmak istedim. Ama öncelikle belirtmek isterim ki bu video sponsorlu bir video değildir. Kendi paramla alıp memnun kaldığım bir ürünü sizlere sadece göstermek istediğim bir videodur. Siber Bulut kanalından herkese selamlar. Bu kanalda bildiğiniz üzere Cloud Gaming ile alakalı videolar çekiyorum. Bunlarla alakalı sizlere bilgi paylaşmaya çalışıyorum. Fakat ara ara bizim bu Cloud Gaming'den artan paramızla yapabileceğimiz bazı ekipman alışverişleriyle alakalı da videolar çekiyorum. Daha önceki çektiğim videolar için şuradaki linke, oynatma linkine tıklayabilirsiniz. Bu sefer az önce de bahsettiğim üzere karşınızda Gamesir T4 Pro Gamepad olacak. Bu Gamepad Pro'yu sizlere göstermek, sizlere tanıtmak istiyorum. Bu Gamepad'i kullanarak biz hangi cloud gaminglerinde oynayabiliriz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. İsterseniz ilk önce kutu içeriğinden başlayalım. Kutusu bu şekilde, biraz şekli şemali bozulmuş durumda ama Çin'den buraya gelene kadar herhalde kargoda bayağı bir zahmet çekti diye düşünüyorum. Şimdi kutunun içeriğinden bir gamepad'in kendisi çıkıyor. İkincisi şöyle bir aparat çıkıyor ki bu aparat gayet güzel bir aparattır. Bu aparatı takarak gamepad'inizle beraber telefonunuzdan oyunu çok güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Takıldığı zaman şöyle bir şey oluyor ve buraya telefonunuzu koyduğunuz takdirde oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Şöyle tekrar çıkartalım. Ardından şu şekilde bir 2.4 GHz wireless bağlantı USB'si çıkıyor. Şöyle bir kablo çıkıyor. Kablonun bu tarafı USB-A, bu tarafı Type-C USB içeren bir kablo. Ardından şöyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor. İçerisinde Türkçe yok. İngilizce, Çince, Japonca vesaire. Gamesir'ün T4 Pro kullanım kılavuzu. Son olarak da çok gereksiz bence. Ben kullanmayı sevmiyorum bu tarz şeyleri ama kullanmayı seven vardır diye söylüyorum. Şöyle etiketler, stickerlar çıkıyor. İsterseniz bir yerlere yapıştırabilirsiniz. Şimdi bakıyorum konulara. İlk önce ben tasarım, ergonomi konusundan bahsetmek istiyorum. Tasarım şöyle gördüğünüz üzere sade bir tasarım var. Tuşların pozisyonları dolayısıyla Xbox koluna oldukça benziyor. Şöyle tutuş, kavrayış baktığımızda zaten yine şekil şemal olarak şöyle göstereyim. Xbox koluna oldukça benziyor.
Fakat bu Türkiye'de çok fazla olmadığı için pek bilinmeyen Switch Pro gamepad ile tamamen aynı, hatta onun çakması bir gamepad olduğunu söyleyebilirim. Şimdi az önce de söyledim, tuş yerleri aşağı yukarı aynı. Bu analog yerleri Xbox kontrolcüsüyle aynı. Burada yine A, B, X, Y tuşları, işte Select Start tuşları. Normalde bu Xbox kontrolcüsünde Home tuşu buradayken burada şuraya almışlar. Ve son olarak da şurada bir turbo tuşu var. Birazdan geleceğim. Arka tarafına baktığımızda da şu tam tutma yerleri tırtıklı düzeyde yapılmış ve tırtıklı yüzey olduğu için de kaymayı engelliyor. Bu gayet güzel düşünülmüş bir şey. Bunun haricinde şurada M1, M2, M3 ve M4 olmak üzere ayarlanabilir tuşlar mevcut. O konuya da turboyla beraber geleceğiz. Baktığımızda şöyle saydam bir içerik var. Siz nasıl görüyorsunuz kameradan bilmiyorum ama şu kısımlar saydam. İçini görebiliyoruz. Şu alt tarafta mesela titreşim motorlarını görebiliyoruz. Üst tarafta da yine aynı şekilde içindeki kart vesaire, anakart, bunları görebiliyoruz. Bu bazı kişiler sevebilir, bazı kişiler sevemez. Ben düz renk olmasını tercih ederdim şahsen. R, B, L, T tuşları bunlar da aynı şekilde arkada. Şu üst tarafta bir Type-C girişi var. Type-C girişiyle beraber şarj edebiliyorsunuz ya da kablolu şekilde cihazınıza bağlayabiliyorsunuz. Az önce de şu aparattan bahsederken yine şu kısma takabiliyorsunuz. Böyle ele oturmasından bahsetmek istiyorum. Eğer siz Xbox koluna alışmışsanız ele oturma konusunda birebir aynısı olduğunu söyleyebilirim. Gayet güzel bir şekilde ele oturuyor ve bu şekilde oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Fakat burada küçük bir dezavantaj var. Şu arkadaki ayarlanabilir tuşlar konusu. Eğer Xbox koluna alışmışsanız bu şekilde yanlışlıkla basabiliyorsunuz. Ona alışma süresi kişiden kişiye göre tabii ki de değişir ama 1 ile 2 gün arasında değişiyor. Sonrasında alışıyorsunuz. Tekrar basma ihtimalini ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Bununla alakalı şu yanlışlıkla basma konusuyla şöyle bir örnek vereyim. Mesela FIFA 21 oynarken tam kaleciyle karşı karşıyayım ve yanlışlıkla buna basarak kaleciye pas atma durumu oluşabiliyor. Bunun haricinde LED ışıklar mevcut. Şu an takılı olmadığı için, çalışıyor olmadığı için gösteremiyorum ama zaten siz ekrana getirdiğim görüntülerde göreceksiniz. Analogların arkasında mavi ve şu X, Y, A, B tuşlarının arkasında renkli LED ışıklar mevcut. LED ışıkların rengini değiştiremiyorsunuz, ayarlayamıyorsunuz fakat parlaklığını 1 ile 5 derece arasında arttırıp azaltabiliyorsunuz. Işıklar gayet güzel görünüyor. Onu belirtmek isterim. Ben şahsen ışıkları komple kapatmayı tercih ediyorum. Yine seviyelendirmeden bahsetmişken şurada iki tane titreşim motoru var. Bu iki tane titreşim motorunun seviyesini de yine 1'den 5'e kadar ayarlayabiliyorsunuz. Titreşim seviyesi oldukça 5'e getirdiğinizde gayet güzel titreşiyor. Ama ben mesela 3'te ya da 2'de kullanıyorum. Bana gayet yeterli oluyor. Gelelim şuradaki turbo tuşunun avantajına. Bu turbo tuşunun 3 tane fonksiyonu var. Birincisi bağlantı çeşidini ayarlayabiliyorsunuz. Şu turbo tuşuna basarak şuradaki 4 tuşu aynı anda bastığınızda isterseniz wireless bağlantı, isterseniz Bluetooth bağlantı ile Android'e, isterseniz Bluetooth bağlantı ile iOS cihazına ya da Switch'e bağlamayı Şu turbo tuşu ve şuradaki A, B, X, Y tuşlarıyla yapabiliyorsunuz. Bunun haricinde başka bir fonksiyonu da turbo tuşuna bastığınızda bu mesela örnek vermem gerekirse A tuşu bir oyunda zıplıyor. Normalde şu şekilde sürekli basarak zıplatmak istediğiniz karakterinizi turbo tuşu aktifken şöyle basılı tuttuğunuzda da aynı şekilde sürekli basıyormuş gibi fonksiyon sağlıyor. Özellikle hack and slash oyunlarında combat mekaniğini bu turbo tuşunu kullanarak çok çok daha kolay hale getirebilirsiniz. Üçüncüsü de yine bu turbo tuşuyla şu arkadaki ayarlanabilir tuşları ayarlayabiliyorsunuz. Burada da istediğiniz şeyi hafızaya alıp tek tuşa atayabiliyorsunuz. Örnek vermem gerekirse yine FIFA'dan örnek vereyim. Mesela aşırtma şut üstteki LB ve Y tuşudur. Bunu bu şekilde ayarlayıp şuradaki M1 tuşuna basarsanız eğer artık her defasında buna basmanıza gerek kalmaz. Sadece M1 tuşuyla aşırtma şekilde şutlar atabilirsiniz. Aynı şekilde mesela Witcher oyunu ne kadar sevsem de combat mekaniğini yeterli bulmadığım bir oyun. 2 dodge 1 light atakla oyunu bitirebilirsiniz. Aynı şekilde 2 dodge ve 1 light atak tuşunu şuradaki farklı bir M4'e diyelim. M4'e atadığınız durumda tek tuşla oyunu bitirebilir hale gelirsiniz. Tabii ki en zor seviyede olmayan durumlarda. Bir de bağlantı çeşitlerine gelelim isterseniz. Az önce bahsetmiştik, şu turbo tuşuyla bu harf tuşlarına bastığımızda farklı cihazlara farklı şekilde bağlanabiliyoruz diye. Öncelikle bilgisayara ya da herhangi bir USB-A girişli cihazınıza kablolu bir şekilde bağlayabiliyorsunuz. Fakat bazı kişiler böyle kablo sevmez. Şahsen ben de çok çok sevmiyorum. Sevmediğim için ikinci seçeneğimiz şu şekilde 2.4 GHz wireless bağlantı USB'si diyeyim. Bunu kullanarak USB-A olan cihazlarımıza bağlantı yapabiliyoruz. Üçüncü bağlantı çeşidimiz de Bluetooth bağlantı. Bluetooth ile beraber Bluetooth bağlantılı tüm cihazlara bağlanabiliyoruz. Şimdi PC'den bahsetmek istiyorum ben. PC'de yine aynı şekilde kablolu bağlantı yapabiliyoruz. Şu şekilde bu dongle ile bağlantı yapabiliyoruz. Aynı şekilde Bluetooth ile bağlantı yapabiliyoruz. Fakat ben eğer wireless yani kablosuz bir bağlantı yapmak istiyorsanız size kesinlikle bununla bağlanmanızı tavsiye ederim. Bluetooth'a göre çok çok daha stabil bir bağlantı size sağlamış durumda. Android ya da iOS cihazlar için tek şansımız maalesef Bluetooth. Bluetooth'la beraber bağlantı yapıp oyunlarımızı oynayabiliyoruz. Bir de ben Android TV Box'tan bahsetmek istiyorum çünkü soranlar oluyor. Android TV Box'larda eğer USB-A girişi varsa ki Mi Box S var bende. Bu Mi Box S Android TV ile ben şu şekilde bu dongle'ı kullanarak bağlanabiliyorum. Aynı şekilde kabloyla da bağlanabilirim, Bluetooth'la da bağlanabilirim. Fakat bir de yine aynı markanın Xiaomi'nin Mi Box değildi, Mi Stick'ti yanlış hatırlamıyorsam. Böyle zaten kendisi USB gibi. Bildiğim kadarıyla onda USB-A girişi yok. Dolayısıyla tek şansımız yine Bluetooth.
Bir de son olarak Nintendo Switch'te kullanılabiliyor bu alet, bu cihaz. Nintendo Switch'e de yine Bluetooth'la bağlanabiliyorsunuz. Şimdi Nintendo Switch dedik fakat ben Xbox'ta denedim, PlayStation'da denedim ki bence en büyük dezavantajlarından bir tanesi bu iki konsolda çalışmaması. Nintendo Switch demişken bir de jiroskop özelliği var. Bu da artık Nintendo Switch'iniz varsa avantaj, diğer türlü çok işe yaramayan bir özellik. Jiroskop dediğiniz şey aslında şudur. Mesela araba yarışı oynuyorsunuz ve şunu şu şekilde tuttuğunuzda gaza basarken şunu sağa sola çevirdiğinizde direksiyon görevini gören bir teknoloji diyeyim, bir cihaz var içerisinde. Yani sallayarak, çevirerek karşı tarafta etkisini görebildiğiniz bir eklenti diyeyim. İçerisinde jiroskop motoru bulunuyor. Gelelim bu videoda asıl izleyenlerin merak ettiği konuya. Bu cihaz, bu gamepad Cloud Gaming servislerinde kullanılıyor mu? Ben özellikle xCloud'la başlamak istiyorum çünkü xCloud sadece gamepad'i destekleyen bir durumda şu anda. Şimdi şunu taktığımızda tekrar takalım şu şekilde. xCloud'dan örnek vereyim. Ben ilk önce telefonda denedim. Telefonda Bluetooth bağlantıyla beraber Android cihazda denedim. Gayet güzel bir şekilde oynanabiliyor. Herhangi bir sıkıntı, sorun şu ana kadar yaşamadım. Sonrasında PC'ye geldikten sonra tekrar bunu kullanarak denedim. Yine aynı şekilde sorunsuz, sıkıntısız gayet güzel oynayabildim. Az önce de söylediğim gibi PC'deyken ben şu cihazı kullanarak oynamayı tercih ediyorum. Bunun haricinde daha denemediğim bir şey daha var. Benim Android TV'mde xCloud'u daha denemedim. İleriki zamanlarda videosunu çektiğimde, denediğimde, bunu size gösterdiğimde bununla da alakalı kısa bir bilgi veririm. İkinci GeForce Now'a geçmek istiyorum. GeForce Now'da PC'de kabloyla denedim. Bu dongle'la denedim, Bluetooth'la denedim, gayet güzel çalıştı. Mobilde Bluetooth bağlantıyla denedim, gayet güzel çalıştı. Android TV'de, tablette, her şeyde denedim. Hiçbir sorun, sıkıntı olmadan çalıştı. Boosteroid'den bahsetmem gerekirse, Boosteroid'de bilgisayarda denedim. Hiç sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde oynayabildim. Telefondan denedim. Telefonda da sıkıntı, sorun yoktu. Fakat Android TV uygulamasında sanırım Boosteroid'in bir sorun var. Onda sadece şu RT tuşu çalışmadı. Garip bir şekilde bu kolla oynadığımda RT tuşu çalışıyor. Bununla oynadığımda çalışmıyor. Sebebini ben de anlamış değilim. Bununla da alakalı Boosteroid'e yazdım. Fakat sonrasında deneme şansım olmadığı için bir şey söyleyemeyeceğim. Dolayısıyla bunu da bilgisini vererek Stadia'ya geçmek istiyorum. Stadia'da da aynı şekilde PC'de, mobilde, Android TV'de denedim. Her türlü bağlantılarla denedim. Sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde oynayabildim. Eğer Cloud Gaming servislerini kullanarak oyun oynamak istiyorsanız ve gamepad kullanmak istiyorsanız tavsiye edebileceğim bir gamepad. Sadece Cloud Gaming değil bu arada, bilgisayarınızda yüklü olan kendi diğer oyunlarınızı eğer gamepad destekliyorsa oyun oynayabiliyorsunuz. Bunun haricinde Android ya da Apple Store'da bulunan mobil oyunların birçoğu oynanabiliyor. Bazıları oynanamıyor. Mesela Call of Duty Warzone oynanamıyor. Fakat onunla da alakalı GameSir World diye bir uygulama var.
Linkini yine aşağı açıklamaya bırakırım. Bu Gamesir World uygulaması ile beraber dokunmatik alanlardaki bastığınız yerler ile bu tuşları atayabiliyorsunuz. Dolayısıyla Android içerisinde bulunan tüm oyunları aslında bu gamepad ile oynama şansına erişebiliyorsunuz. Ben denemediğim için şu an ayrıntısına giremiyorum ama siz isterseniz kurcalayıp bakabilirsiniz. Kalite anlamında ben genel olarak beğendim. Özellikle bu fiyat bareminde olan gamepad'lerde şu trigger'ların ölü bölgesi oldukça yüksek olur. Ben ölü bölge konusunda şaşırdığımı söyleyebilirim. Gayet güzeldi. Bu arka uygulanabilir tuşları ben denemedim ama internetten gördüğüm kadarıyla deneyenler çok çok memnun kalmış. Yine aynı şekilde turbo fonksiyonundan gayet memnun olduğunu belirtiyor insanlar. Ben bu gamepad'i AliExpress'ten aldım. Gamesir'ün kendi mağazasından aldım AliExpress içerisinde. Mart ayında 230 liraya aldım ve 30 lirada vergi ödedim. Şu an güncel fiyatı buraya koymak istemiyorum çünkü ilerleyen zamanlarda da elbet bu videoyu izleyenler olacaktır. Onun için linkini aşağıda açıklamaya bırakıyorum. Linkine tıkladığınız vakit zaten güncel fiyatı göreceksiniz. Bu fiyata rağmen ben gayet memnun kaldım. Aslına bakarsanız bu fiyat bile bence pahalı fakat şununla karşılaştırdığımızda bunun 700, 800 hatta 1000 liralara çıktığı durumlarda şu konsol 250 liraya, 260 liraya geldi bana. Dezavantajlarından zaten az önce de bahsettim ama toparlamak gerekirse bence en büyük dezavantajı Xbox ve PlayStation'da çalışmaması. Ayrıca mesela tuşların sesli çalışması bir dezavantaj olarak söyleyebilirim. Az önce söylemediğim dezavantajlardan bir tanesiydi. Yine arkadaki tuşlara alışması birkaç gün alabilir. O başka bir dezavantaj olsun. Bir de son olarak keşke buna bir ses çıkışı ekleselermiş de kulaklığımızı buna takıp bu şekilde oyunumuzu oynayabilseymişiz. O olsaymış daha iyi olabilirmiş. Benim bu gamepad ile alakalı söylemek istediklerim bu kadardı. Yakın zamanda yine aynı markanın aynı zamanda aldığım, memnun kaldığım başka bir gamepad'inden daha bahsetmek istiyorum. Gamesir X2. Bu biraz daha özel, daha değişik bir gamepad. Yakın zamanda videosunu çekip zaten sizlere iletmeyi de planlıyorum. Şimdi bu konuyla alakalı dediğim gibi bana çok soru soranlar oluyordu. Siz de eğer farklı bir marka gamepad kullanıyorsanız bunu hangi cloud gaming servislerinde kullandığınızı ve memnun olup olmadığınızı yorumlara yazarsanız diğer arkadaşlara da bu konuda yardımcı olmuş olursunuz ve beni de gerçekten mutlu edersiniz. Şimdiden yorum yazanlara ben teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.